Merhaba sevgili anne adayları. 40 haftayı iyisiyle kötüsüyle tamamladık. Artık vücudumuz ve bebeğimiz doğuma hazır ve bize bir takım belirtiler, sinyaller veriyorlar. Biz bunları nasıl anlayacağız? Ne gibi belirtiler yaşayacağız? Onlardan bahsedeceğiz. Aslında son bir ay içerisinde vücudumuz kendini doğuma yavaş yavaş hazırlamaya başlamıştı. Bir takım yalancı ağrılar dediğimiz, yalancı sancılar dediğimiz böyle regl ağrısı tarzında hafif düzensiz sancılar hissediyorduk. Bunun yanı sıra yine akıntı miktarlarımızda artışlar meydana gelmişti. Ama bunlar tabii ki de bizim için gerçek doğum belirtileri değildi. Şimdi gerçek doğum belirtileri nelerdir? Onlara geçelim. Birinci maddemiz göbek ve karın şeklimizin değişmesi. Bebek yavaş yavaş aşağı indikçe karın şeklimizde değişiklikler olacaktır. Yine diyaframla mide rahatlayacaktır ve üst kısmı boşalmaya başlayacaktır. Bebek aşağı indikçe göbeğimize yavaş yavaş aşağıya doğru meyillenecektir. Göbek deliğimizin daha çok böyle aşağıya baktığını fark edeceksiniz. İkinci madde mide yanması ve ekşimelerinin azalması. Bebeğiniz aşağı indikçe mide ve diyaframın rahatlayacağını söylemiştim. Bundan dolayı da midenizde eskisi kadar böyle yanma hissi, ekşime hissi olmayacaktır. Daha rahat yemek yediğinizi ve sindirdiğinizi fark edeceksinizdir. Üçüncü madde basınç ve dolgunluk hissi. Bebek doğum eylemini gerçekleştirebilmek için başıyla rahim ağzınıza baskı yapacaktır. Siz de bunu basınç ve dolgunluk hissi olarak hissedeceksinizdir. Dördüncü madde akıntınızın miktarındaki değişiklikler. Yine aynı şekilde renginde de değişiklikler meydana gelecektir. Doğum eyleminin kolay gerçekleştirebilmesi amacıyla, orada bir kayganlık hissi yaratmak amacıyla akıntınızın miktarı artacaktır ve önceden yumurta akı kıvamında olan akıntınız artık böyle daha çok pişmiş yumurta akı kıvamında daha koyu, daha beyaz renkli gelmeye başlayacaktır. Beşinci maddemiz ishal. Burada aslında bebeğin kolay çıkabilmesi amacıyla bağırsaklar da kendilerine düşen görevi yerine getiriyor. Bağırsak boşaltımını sağlayarak da bebeğe daha çok hacim alan kazandırılması sağlanıyor. Normal doğum yapan anneler de daha öncesinde de bilir zaten. Hastanelerde de doğum öncesinde annelere lavman uygulanır ki oradaki alan hacim artışı sağlansın, bebek daha kolay çıkabilsin. Altıncı maddemiz rahim ağzının incelmesi. Bebeğin daha kolay çıkabilmesi amacıyla rahim ağzı daha esnek ve daha ince bir katman haline gelir. Bu da bebeğin doğum esnasında çıkmasını kolaylaştırır.
Yedinci maddemiz rahim ağzının açıklığı. Rahim ağzı doğum eyleminin gerçekleştirebilmesi için kademeli olarak açılmaya başlar. Yalnız bunu dışarıdan görmemiz mümkün değildir. Sağlık çalışanları muayene ederekten bu açıklığın ne kadar olduğunu, doğum eyleminin ne zaman gerçekleşebileceğini daha öncesinden tahmin edebilirler. 8. maddemiz göğüs uçlarının kararmaya başlaması. Progesteron hormonu artık vücudumuzda hakim değildir. Gebeliğin sonlandırılması için progesteron hormonu gitgide azalmaya başlar ve tam zıt olarak da östrojen hormonu artmaya başlar. Buna bağlı olarak da göğüs uçlarında kararmalar meydana gelir. 9. madde bacak bacak üstüne atamama. Artık bebek tamamen pelvise indiği zaman bacak bacak üstüne atamadığınızı fark edeceksinizdir. 10. madde rahim kasılmaları. Bunu diğer yalancı sancılardan şu şekilde ayırt edebiliriz. Önceleri düzensiz ve duşla beraber sıcak uygulamalarla hareketle geçebilen ağrılar artık doğum eylemi başladıktan sonra geçmezler. Sıklıkları gitgide artmaya başlar ve şiddeti de yine artmaya başlar. Belden kasıklara vuracak şekilde bir ağrıdır. Bunu ancak bu şekilde ayırt edebiliriz. 11. madde amniyon sıvısının gelmesi ya da nişanın gelmesi. Amniyon sıvısı gelmeye başladıktan sonra zaten kesilmeyecektir. Sanki altınıza hani idrarınızı kaçırmış gibi hissedebilirsiniz. Bunun yanı sıra nişanın gelmesi. Nişan da böyle daha çok yine yumurta akımsı, sümüksü bir kıvamdadır. Yalnız rengi birazcık pembeye, kırmızıya doğru çalar. Bu da rahim ağzının önünde bir tıkaç vardır. Bebeği doğum esnasına kadar enfeksiyonlardan, dış çevreden korur. Yine bebeğin doğmasını engeller. Doğum eylemi gerçekleştiği zaman da o tıkaç oradan çıkar. Yani nişan dediğimiz o tıkaç çıkar ve doğum eylemi başlar. Ve sonuncu maddemiz 12. madde enerjik hissetme. Bu enerjiniz aslında size doğum esnasında çok fazla yardımcı olacaktır. Doğum esnasında kullanmanız gereken bir enerjidir. Bunu kesinlikle tasarruflu kullanmanız lazım. O yüzden de kendinizi enerjik hissettiğiniz zaman, diğer belirti bulgularını da vücutta hissettiğiniz zaman kendinizi doğum öncesinde hazırlamaya başlarsanız doğum sırasında çok faydasını göreceksiniz. Yine aynı şekilde doğum sonrası için gerekli olan hazırlıklarınızı da bu enerjiyle yerine getirebilirsiniz. Doğum belirtilerimiz bu şekildeydi. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir faydam dokunmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha sonraki videolarımdan da haberdar olabilmek için zil butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi doğumlar dilerim.